Bunun üzerine Allah Teala Hazretleri bu hükmü hafifleten ayeti indirdi. Onlardaki imanı ve itaati anlatarak şöyle buyurdu. Peygamber, Rabbi tarafından kendisine indirilene iman etti. Müminler de iman ettiler. Her birisi Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine iman ettiler ve Allah'ın peygamberlerinden hiçbirisi arasında ayrım yapmayız. İşittik ve itaat ettik. Ey Rabbimiz, bizi affet, dönüş sanadır, dediler. Allah herkesi ancak gücünün yettiği ölçüde mükellef tutar. Herkesin kazandığı hayır kendi lehine, işlediği kötülük de kendi aleyhinedir. Rabbimiz, unutursak veya hataya düşersek bizi hesaba çekme. Ey Rabbimiz, bizden öncekilere yüklediğin gibi bize de ağır bir yük yükleme. Ey Rabbimiz, bize gücümüzün yetmediği işleri de yükleme. Bizi affet, bizi bağışla, bize merhamet et. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım et. Tefsir. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, Peygamber, Rabbi tarafından kendisine indirilene tahkik ve müşahede imanıyla iman etti. Müminler de her birisi yakınları ölçüsünde iman ettiler. Onlardan her birisi Allah'a, ona layık olduğu şekilde müşahede ve iyan derecesinde yahut delil ve burhanla iman etti. Onlar Allah'ın meleklerine de iman ettiler. Hiç şüphesiz melekler Allah'ın seçilmiş yüce kullarıdır. Kendilerine emredilen hususlarda Allah'a hiç isyan etmezler ve ne emrediliyorsa onu yaparlar. Onlar Allah'ın kitaplarına da iman ettiler. Hiç şüphesiz bu kitaplar Allah'ın kelamıdır. Onda ilahi emir, nehi, vaat, tehdit, kıssalar ve haberler mevcuttur. Bu kitaplardan Tevrat, İncil, Zebur ve Furkan yani Kur'an-ı Kerim gibi bilinenlerin bizzat kendisine iman etmek farzdır. Bu şekilde bilinmeyenlere ise toptan iman etmek farzdır. Onlar Allah'ın peygamberlerine de iman ettiler. O peygamberler ki en yüksek kemalat hallerine sahiptirler. Hallerine layık olmayan her türlü noksanlık ve kusurlardan uzaktırlar. Peygamber ve müminler şöyle dediler: Allah'ın peygamberlerinden hiçbirisi arasında ayrım yapmayız. Müminler, Yahudi ve Hristiyanların yaptığı gibi peygamberlerden hiçbirisini diğerinden ayırmadan hepsine birden iman ettiler. Müminler ayrıca dediler ki, Rabbimiz, işittik, itaat ettik. Ey Rabbimiz, bizi affet. Kabirlerden kalkıp mahşerde toplanarak dönüş sanadır. Bu, müminlerin imanın temel rükünlerinden biri olan, öldükten sonra tekrar dirilmeyi ikrar etmeleridir. Müminler, Allah'a gerçek bir imanla iman edip, tam manasıyla boyun eğdiklerinde Yüce Allah, Allah herkesi ancak gücünün yettiği ölçüde mükellef tutar ayetiyle onların yükünü hafifletti. Bu ayet muhal, imkansız bir şeyle mükellef tutulmanın söz konusu olmadığını gösterir. Fakat onun bundan men edildiğini, yani Allah için böyle bir şeyin olmasının imkansızlığını göstermez. Muhal, yani insan için imkansız olan şeyler iki türlüdür. Biri, insanın bir dağı tutup kaldırması gibi adeten imkansız bir şeydir. Bununla mükellef tutulmak vaki olmasa bile caizdir. Diğeri ise aklen muhal olan bir şeydir. İki zıttın birleştirilmesi gibi. Bu caiz değildir çünkü bunun olması düşünülemez. Allah kullarını takatleri ölçüsünde mükellef tutunca herkesin yaptığı hayır kendisinedir. Onun karşılığı kendisine tam olarak verilir. İşlediği kötülük de kendisinedir ve onun karşılığını görür. Ancak celal ve ikram sahibi Allah affederse o başka. Ayet-i Celile'de hayır için kazanma ifadesi kullanıldı. Şer içinse kendi çabasıyla elde etme manasında iktisap etme ifadesi kullanıldı. Bu, kullara şu edebi öğretmek içindir. Hayırlar Allah'a nispet edilir, kötülüklerse kulun kendisine nispet edilir. Bu inceliği iyi düşün. Sonra müminler dualarının devamında şöyle dediler. Rabbimiz, unutursak veya hata ile bir kusur işlersek bizi hesaba çekme. Yani ifrat ve ihmalden dolayı hata ve unutmaya sevk eden şeylerden bizi hesaba çekme. Bir hadiste buyurulmuştur. Allah ümmetimden hata ve unutmayla yaptığı şeylerle nefsinin verdiği vesvesenin sadece içinden geçen kötü düşüncelerin sorumluluğunu kaldırmıştır. Hadisin son kısmı için bu rivayetlerde hadis, zorla yapmak mecburiyetinde kaldıkları şeylerden sorumluluk kaldırılmıştır ifadesiyle bitiyor. Hadisin son kısmı için ayet-i kerimede hata ve unutmanın kendisinin kastedilmesi de caizdir. Çünkü aklen kulun onlardan hesaba çekilmesi imkansız değildir. Hiç şüphesiz günahlar zehir gibidir. Hata ile de olsa nasıl bir zehri içmek insanı helake götürürse, bilerek ve isteyerek olmasa bile günahlara düşülmesi de böyledir. Bunun da insanı azaba götürmesi uzak değildir. Fakat Yüce Allah kendi katından bir rahmet ve ihsan olarak bu tür günahları affedeceğini vaat etmiştir. Bununla birlikte insanın hata ve unutmalarının affedilmesi için ayrıca dua etmesi de caizdir. Bu şekilde hem bu affedilme nimetinin devam etmesi istenmiş, hem de bu affedilme bir nimet kabul edilmiş olur.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Allah ümmetimden hata ve unutma ile yaptığı şeylerin sorumluluğunu kaldırmıştır hadisinin mefhumundan da bunun bu ümmete has bir nimet olduğu anlaşılıyor. Bu ümmetin dışındaki ümmetler hata ve unutmadan hesaba çekiliyordu. Bu hata ve unutmadan mükellef tutulmanın imkansız olmadığını da gösterir ki bu açıklamada Beyzavi'ye aittir. Sonra müminler dualarında şöyle dediler: Ey Rabbimiz! Bizden öncekilere yüklediğin gibi bize de ağır bir yük yükleme. Yani belimizi bükecek, bize ağır gelecek, terk edince ve taşıyamayınca azap göreceğimiz şeyleri bize yükleme. Yahudilerin tevbe için nefislerini öldürmesi, necaset bulaşan yerin kesilmesi ve bunların dışındaki ağır yükümlülüklerle mükellef tutulması gibi şeylerle bizi mükellef tutma. Ey Rabbimiz! Bize gücümüzün yetmediği işleri de yükleme. Yani takatimizin yetmediği şeyleri bize yükleme. Bu ifade adeten güç yetirilmeyecek şeylerle mükellef tutulmanın caiz olduğunu gösteriyor. Yoksa ondan kurtulmak için dua edilmezdi. Dua şöyle devam ediyor. Bize affet, bizi bağışla, bize merhamet et. Bu duaya şu manada verilmiştir. Küçük günahlarımızı bağışla, büyük günahlarımızı affet. Sıkıntılı ve üzüntülü hallerde bize merhamet et. Dua şöyle bitiyor. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım et. Şüphesiz dosta düşen, düşmanlarına karşı dostlarına yardımcı olmaktır. Beyzavi der ki, rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu duaları yapınca kendisine istediklerini yaptım denildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bana cennet hazinelerinden iki ayet indirildi ki, Rahman olan Allah onları halkı yaratmadan iki bin sene önce kendi eliyle yazdı. Kim onları yatsı namazından sonra okursa o gece ibadet olarak ona yeter. Diğer bir hadis-i şerifte şöyle buyurulmuştur. Kim bir gecede Bakara suresinin sonundan iki ayet okursa ona yeter. Beyzavi der ki, bu hadis Bakara suresi demeyi kötü görenleri reddetmektedir. Ona içerisinde Bakara zikredilen sure demek de uygundur. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurmuştur. İçerisinde Bakara zikredilen bir sure vardır ki o Kur'an'ın otağıdır. Onu öğrenin. Onu öğrenmek berekettir. Terk etmekse hasrettir. Ona batale güç yetiremez. Kendisine batale nedir diye sorulunca sihirbazlar buyurdu. iki yüz seksen beş ve iki yüz seksen altı.
Ayetlerin tasavvufî işaretleri. Bu ayetin gizli işari manasından şu anlaşılmaktadır. Kime herhangi bir iş ağır gelir yahut bir haceti onu zora sokar veyahut başına bir şiddet ve sıkıntı gelirse Allah'a dönsün. Kendisini Mevlasının önüne atsın ve kesin olarak şuna itikad etsin. Bütün işler Allah'ın elindedir. Yüce Allah kendisine dönen ve yönelen bir kulunu yardımından ve özel desteğinden mahrum etmez. Onun başına gelen sıkıntıyı hafifletir yahut kendisine onu taşıma kuvveti verir. Sahabe-i kirama kalplerinden geçen düşüncelerden hesaba çekilmek ağır gelince itiraz etmeyip teslim oldular ve Mevlalarının emrine boyun eğdiler. Bunun üzerine Allah hükmü hafifleten ayet-i celileyi nazil buyurdu. Onlardan bu konudaki ağır yükümlülüğü kaldırdı. Her kim bütün işlerinde Allah'a dönerse Allah'ın yardımıyla bütün ihtiyaçları giderilir. Arifler der ki, bir kulun nihayete başarıyla ulaşmasının alameti, başlangıç hallerinde bütünüyle Allah'a yönelmesidir. Ey Rabbimiz! Bize gücümüzün yetmediği işleri de yükleme. Ayetindeki ağır yükün Allah muhabbeti olduğu da söylenmiştir. Buna göre kul, Mevla'nın sevgisinden ancak taşıyabileceği kadarını istemelidir. Musa aleyhisselam'dan Allah'ın kendisini muhabbetiyle rızıklandırmasını isteyen adamın halini düşün. Hazreti Musa, Rabbinden ona sevgisini vermesini isteyince adam kendinden geçti. Şaşkınlık içerisinde düştü, elbisesini yırttı, vücut azalarını parçaladı, sonunda dayanamayıp öldü. Musa aleyhisselam Rabbine adamın durumunu sorunca Yüce Allah şöyle buyurdu. Ey Musa! Bin adam benden bu adamın isteğini istedi. Ben de muhabbetimden bir parçayı aralarında taksim ettim. Bunun payına o muhabbet düştü. Yahut Cenab-ı Hak bu manada buyurdu. Salihlerden birisi demiştir ki, Mısır'ın merkezinde Zünnun-i Mısri Rahimehullah'ın meclisinde bulundum. Tahminen meclisinde yetmiş bin kişi vardı. O gün Yüce Allah'ın muhabbeti üzerine konuştu. Mecliste muhabbet ve cezbeden on bir kişi öldü. O sırada müritlerden birisi Hazrete, "Ey Ebülfeyz, Allah'ın muhabbetinden bahsettin. Biraz da kulların ona muhabbetinden bahset," dedi. Bunun üzerine Zünnun-i Mısri şiddetli bir ah çekti, elini gömleğine uzattı, onu iki parça etti ve bir ah çekerek şöyle dedi. Onların kendilerini ibadet için hapsettikleri ibadethanelerinin kapısı kapalıdır.
Gözleri yaş boşaltmaktadır. Geceleri uykusuz kalmaya yemin etmişlerdir. Uzanıp yatmayı terk etmişlerdir. Onların geceleri uzun, uykuları azdır. Hüzünleri hiç bitmez, gam ve kederleri gitmez. İşleri zordur, gözyaşları çoktur. Gözleri sürekli ağlar. Ağlamaktan göz kapakları yaralıdır. Zamane insanları, aile ve komşuları onlara düşmandır. Ben İbn Acibe derim ki, bu anlatılanlar kendilerine kalbi saran korku veya ondaki her şeyi söküp atan şevk hali galebe çalmış, gayret ve ciddiyet sahibi abid ve zahitlerin halidir. Allah'a vasıl olmuş ariflere gelince, onlardan bu yorgunluk gitmiştir. Onlar sıkıntıdan sonra rahatlığın içerisine dalmışlar, sevgilinin müşahedesine ve kendilerine canlarından daha yakın dostla münacat haline ulaşmışlardır. Onların asıl ibadetleri kalbidir, amelleri batınidir. Kalpleri ilahi huzura bağlı olarak sürekli fikir ve nazar içerisindedir. Şevkleri sükunet bulmuş, ıstırapları gitmiştir. İlahi muhabbetten içmişler ve iyice doymuşlardır. Önce ilahi muhabbetle sarhoş olmuş, sonra ayrılık halini bulmuşlardır. Artık onları haller hareket ettirmez, sözler heyecanlandırmaz. Bilakis onlar kökleri yerde sabit dağlar gibidir. Allah bizleri onların yadıyla faydalandırsın ve bizleri onların grubundan etsin. Amin. Vertecübi, Ruzbihanı Bakli, bizi bağışla ayetine şu manayı vermiştir. Bizim seni az tanıma halimizi bağışla. Sana yaptığımız ibadetlerdeki kusurlarımızı affet. Vuslatına ve müşahedene ulaştırarak bizlere merhamet et. Ruzbihanı Bakli, Aray Sülbeyan fi Hakaikil Kur'an bir bölü yüz yirmi üç. Hayırlı işlerde muvaffak olmak ancak Allah'ın özel yardımıyla mümkündür. Kulunu doğru yola ulaştıran O'dur. Allah'ın selamı bütün peygamberlerin üzerine olsun. Alemlerin Rabbine hamdolsun. Bakara Suresinin tefsiri burada tamamlandı. Allah'ım bize Kur'an'ını anlamayı, yaşamayı ve onunla amel etmeyi nasip eyle. Kalplerimizi nurunla dirilt, bizi affedilmiş kullarından eyle. Habibin Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem, aline ve ashabına salat ve selam olsun. Amin.